Manisa Hayvanları Koruma Derneği Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda, sahipsiz hayvanlara yönelik Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerine tepki gösterdi. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda yapılan protestoya katılan Manisa Haktem Başkanı Reyhan Elbirler ve Manisalı vatandaşlar, Etv mikrofonlarına yaptığı açıklamalarda sokak hayvanlarının uyutulması teklifini sert bir şekilde eleştirdiler.
Manisa Hayvanları Koruma Derneği Haktem olarak son günlerde, hatta son aylarda diyebilirim, hazırlığını duyduğumuz yasa teklifindeki maddeler uyarınca çok tedirgin olduk, çok üzüldük ve Türkiye'nin dört bir yanında da infiale neden oldu. Tahmin ettiğimiz maddeler şu anda Tarım Komisyonu'nda görüşülmeye başlandı. Bütün tepkilere rağmen bizler de geçen aylardan beri işte nerede miting var, nerede basın toplantısı, konuşması var, oralara katılıyoruz. Kendi ilimizde de ilçemizde de bunu yapma gereğini duyduk. Çok üzgünüz çünkü 20 seneden beri gerçekten yaşatan bir yasa var ve yine bu hükümetin çıkardığı bir yasaydı o. Yaşatarak sokaktaki hayvanların hem insan açısından hem de hayvan açısından sorunlarının çözümünü içeriyordu. Ama 20 senedir uygulanmayan bir yasa. Düşünün ki 1389 belediyenin hali hazırda yaklaşık 1200 belediyesinde bakım evi yok. Yani bu hayvanlar nerede kısırlaştırılacak, nerede aşılanacak? Ama yasa çıkar çıkmaz da uygulanmasını istiyorlar. Nedir uygulanması istenen? Köpekler ve kediler toplanacak barınaklara. Artık bakım evi olmayacak oraları. Barınak olacaktır. Barınaklara götürülecek. Olmayan barınağa nasıl götüreceksiniz? Ve bizim için ötenazi insan içerisinde olan karşılıklı anlaşmayla ömre son vermek demektir. Daha önce biliyorsunuz uyutma lafını çıkardılar. O çok tepki toplayınca ötenaziye çevirdiler. Yani gaf üstüne gaf. Yürekler öldürmeye demeye yetmiyor. 10 yıldır görevini yerine getirmeyen belediyelerde, örnek vereyim Yunus Emre'de, Şehzadeler'de bakım evi yok. Diğer küçük ilçelerde de öyle. Olanlar da zaten yaşam hayat standardına uygun değil. Son belediye seçimlerinde 17 ilçenin 14'ünü CHP aldı. Onların genel bir yayını var zaten. Kaldı ki o 3 ay öncesi daha böyle teklif meklif söz konusu değilken genel merkezden ilçe belediyelerine gitti, genelge gitti. Bütün belediyeler dediler ki veteriner hizmetleri birimi kuracak.
Büyükşehir Belediyeleri de Veteriner Hizmeti ve Halk Sağlığı Daire Başkanlığı'nı kuracak. Zaten işi ciddiye alma bununla başlar. Bugün bakıyorsunuz yani 10 sene öncesi büyükşehir olmuş Yunus Emre'de bir il büyüklüğünde ilçemizde veteriner hekim hizmeti yoktu 10 sene. Şehzadelerde veteriner hekim var ama bakım evi yok, klinik yok. Yani bu işi ciddiye aldıklarını gösteriyor. Bir de beyanları da var. Yani biz öldürme yapmayacağız diyorlar. Ama toplamak da bir yerlere kapatmak da binlerce hayvanı ölümdür.
Sokak hayvanları ile ilgili yeni bir düzenleme çıktı. Şu anda TBMM'de görüşülüyor. Hayvanların uyutulması ile ilgili bir karar çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ona kesinlikle karşıyım. Hani onların da bir canı var ve onların canı üzerinden bizlerin bir yorum yapmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Bu bir çözüm değildir. Uyutulması çözüm değildir. Kısırlaştırılması gerekir hayvanların. Tabii bu zaman alır ve tahmin ediyorum bir 4-5 yıl içerisinde de o popülasyonun azalacağını düşünüyorum yani.
Kesinlikle hayvanların uyutulmasına karşıyım. Hayvanlar bizim her şeyimiz. Biz nasıl bitkiler, canlılar olarak doğadaysak hayvanlar da doğada. Hiç kimsenin onların canını almaya hakkı yoktur. Yasa geçerse herkes köpekleri savunmak için, vermemek için elinden geleni yapacaktır.
İnanın gerçekten ben bu yasa hakkında vicdanen çok rahatsız oluyorum. Toplum olarak da rahatsızız. Sonuçta bu hayvanların yaradan yaratmış ki bir şeyleri var. Onları öldürmeye hiç kimsenin hakkı yok. Cüret edemezler. Eğer ki böyle bir şey yaparsa da tarihe kanlı bir yasayla ismini duyurmuş olurlar. Bu da onlar için çok kötü bir anıl olur. Ama gerçekten de ben bunu hissen istemiyorum. Yani hayvanların yaşamaya hakları var. Sonuçta onlar bizim her şeyimiz.
Biz 5199 nolu yasanın tıpkı daha önceden kurulmuş olan yasanın uygulanması bizim için yeterli. Onu bile uygulasak şu anki kısırlaştırma, aşılat ve yerinde yaşat programını uygulamak. Ben bir sokak gönüllüsüyüm aynı zamanda. Bulunduğum bölgede bu sokak hayvanlarının kısırlaştırılması ve aşılaması konusunda belediye ile de irtibat halindeyiz. Yeter ki bize fırsat verilsin, bu canlarımız öldürülmesin. Eğer biz sokak köpeklerini ortadan kaldırırsak bir süre sonra fareler ortayı basacak. Paris'i görüyoruz, dünyanın en ünlü şehri ama sokakları fareden geçilmiyor. O yüzden sokak canlarımız bizim her şeyimiz. Biz bunu halledebiliriz. Yeter ki yerinde kısırlaştırılsın, yerinde yaşatılsın. Bu kadar.
Önce şu sokak hayvanlarına tecavüzcülerden bu Türkiye'yi kurtarsınlar. Sonra bizim hayvanlarımıza sıra gelsin. Biz o zaman zaten gönüllü olarak onlarla çalışırız. Sokaklar hayvanlarla tecavüzcü dolu, barınağa en az haftada 2 kere sokak hayvanına tecavüz uygulanmış hayvan geliyor. Lütfen önce bunu dile getirin. Yoksa kuduruk olan hayvanlar değil, insanlar.
Yapılmasını, merdiven altı hayvan üretilmesini, Ülkeye kaçak